Çok bekledin. Bir gün sana çizilen bütün sınırları aşmayı. Adaletin olmadığı bir hayat ne demek en iyi sen bilirsin. Vazgeçmedin. Geceni gündüzüne kattın. En çok sen çalıştın. Fırsat verilince zafere koşmak ne demek en iyi sen bilirsin. Yılmadın. Neyi yapamazsın dedilerse azmettin, başardın. Her şartta ayakta kalmak ne demek en iyi sen bilirsin. Korkmadın, çoğaldın, dünyayı şefkatinle çoğalttın.
Çok acı bir haberimiz var.
Sevdiğini kötülüğe kurban vermek, acı ne demek en iyi sen bilirsin. Usanmadın, her gün ellerinle döndürdün bu ağır aksak çarkı. 3 kuruşla bir dünyayı idare etmek ne demek en iyi sen bilirsin. Daha adil, daha eşit, daha müreffeh bir ülke nasıl kurulur? En iyi sen bilirsin. Geleceği kuracak sensin.